Viessmann yoğuşmalı kombilerimizde fan arızasını sizlere göstereceğiz. Cihazımızı açıyoruz. Fan arızası olduğunda fanımız hiçbir şekilde durmadan son hız devirle çalışmaya devam eder. Fanımızın tamirini gerçekleştirip normal fan çalışmasını sizlerle paylaşacağız. Evet, gördüğünüz gibi fan hiçbir şekilde durmuyor. Bu bir arıza belirtisi. Viessmann yoğuşmalı kombimizin fan arızası giderildi. Daha önce fanımız çok hızlı ve sesli bir şekilde çalışıyordu. Şu an sessiz, stabil oldu. Kuruma işlemini tamamladıktan sonra fanımız durdu. Kombimizin potans ayarını yükseltiyoruz ve gördüğünüz gibi ateşlemeye geçti. Fan normal bir şekilde çalışmaya başladı. Yoğuşmalı kombilerinizin fan arızası için açıklama kısmında iletişim numaralarımız mevcut. Bize oradan ulaşabilirsiniz. İzlediğiniz için teşekkür ederiz. Kullanıcımıza hayırlı olsun.